Çok ucuz çiçek almış.
Ah, sonuçta almış işte anne. Boşuna debelenme. Sen kaybettin.
İnşallah akşam da eve çiçekle gelmez senin kocan.
Gelse ne olur ki?
Takke düşer kel görünür kızım, daha ne olsun?
Ay anne ne ima etmeye çalışıyorsun? E aslan peruk mu takıyor?
Hayır şapşal çocuğum, bu adam aldatıyor olabilir seni.
Hangi beni? Saçmalama.
Aldatıyor diyorsam aldatıyordur.
Şimdi aslan bir çiçek daha getirirse yüzde kaç ihtimal olur?
Yüzde yüz.
Anne? E, aldatıyor mu diyorsun yani?
Kesin.
Anneanne sana bir şey diyeyim mi? Bugüne kadar tanıdığım en usta kaynana sensin.
Teşekkür ederim canım.
Yani gerçekten pes. Yani senin gibi birinin oğluyla ben hayatta evlenmezdim.
Teveccühün hayatım. İkinci çiçekten kork.
Dur bakalım. Benim bildiğim aslan ikinci bir çiçek asla getirmez.
Benim bildiğim aslan hiç çiçek getirmez. Yani çiçekle şalgamı bile ayırt edemez. Ha, ha, ha.
Ay kızlar, kızlar bana yardım etmeniz gerekiyor. Çok acil.
Öldürüp arka bahçeye mi gömeceğiz?
Ay tövbe de kız. Allah'ım Allah'ım. Ölecekse kendi eceliyle ölsün. Alıp başını gitsin yani, bana da bulaşmasın.
Cinayet yoksa ben de yokum.
E dur anneciğim dalga geçmesene. Nihal'cim ne istiyorsun bizden söyle bakayım.
Ay çok güzel, çok harika bir planım var ama biraz manevi açıdan mide bulandırıcı.
Tamam Avaray. Anlat, hoşuma gitti.
Ay ay.
İyi ki erkek olmamışsın Mehveş.
Niye? Yakışıklı değil miyim?
Vallahi Kubat'tan daha yakışıklı oldun Mehveş yengem.
Kızlar. Susun. Kediz geldi.
Kim o?
Kubat Iglesias tövbe tövbe. Açsana kızım.
Aa, sen mi geldin Kubat'ım? Oturun kızlar, oturun.
O ne cibiliyetsiz soru lan? Sanki gerçekten Kubat Iglesias'ı bekliyormuş gibi. Çalar çalmaz açsana kızım kapıyı. Anam! Ne oldu lan sana böyle? Anam! Ne oluyor kız?
Ne oluyor ki Kubat'ım? Korktum bak, ne olmuş bize?
Ne demek kız ne olmuş? Ne bu hali insanların böyle?
Kim kimleri? Ha, altın günüm vardı da onu idrak ediyoruz yengemlerle.
Hoş geldin Kubat.
Hoş geldin Kubat.
Eniştem merhaba.
Hello.
Anam gene nüksetti ya bu.
Nüküs mü etti? Ha, şarkıdaki gibi yani.
Ne şarkısı kızım? Hangi şarkıdan bahsediyorsun?
Hani var ya lan, hiçbir şey de bilmiyorsun. Nüküs hayat, nüküs hayat. Gel de bak keyfine, yan da gel yat yani.
O ne lan? Ne biçim bir şarkı öyle?
Aa, cahilsin.
Nihale gerçekten korkuyorum bak, kurban olayım yapma böyle şeyler.
Belki de gerçekten kurban oldun, haberin yok Kubat.
İmdat!
Ay ay ay.
Kubiş! Niye gitti?
Vallahi korktu da kaçtı Asalet Hanım teyzeciğim. Kadınlar herkesi yener ya.
Zavallı Kubiş be. <laughs> Onun ayılması için elektroşok lazım.
Ay, ay yazık ya. Az kalsın kalbine iniyordu.
Ne yazığı be. Sürünsün hayvanat.
Aynen ya. Halama yaptıkları yanında az bile.
Bu fırsat kaçmazdı aslında. Keşke dövseydik şunu.
O kadar da değil ya. Manyak mıyız biz?
E, Harold yani.
Bana bak. Anahtarı al yerinden de yani böyle... Böyle yani sen acayip bir tip olmaya başladın. Biraz kendine gel ya.
Ne alakası var lan?
Kardeşim lanlı manlı konuşma bak. Ablana anneni örnek al. Böyle duruyorsun yani. Sevmiyorum bu işleri, biraz erkek.
İşte bu be! İşte benim ailem bu!
Kim lan bunlar? Lan Mehveş ne bu haliniz? Bu adam kim?
Dünya Erkekler Günü'nü kutluyoruz. Sakıncası mı var?
Erkekler Günü mü? Dünya Erkekler Günü mü varmış Valide Hanım? Çocuklarıma kötü örnek oluyorsun. Gözünü seveyim ya. Gidin çıkartın şunları.
Niye olmasın hayatım? Onlar da insan.
Bu çocuğun niye bu hale geldiği anlaşıldı şimdi. Anaya bak. Erol Büyükburç gibi olmuşsun.
Uhu! Bilin bakalım bugün kiminle yemeğe çıkıyorum da. Bu ne hal vaziyet? Hayırdır?
Dünya Erkekler Günü'nü kutluyormuşuz. Git benim dolaptan bir şeyler bul da giyin. Hadi kız tavlası oynayalım bari. Gelin hadi.
Harold yani.
Hayır yok, bu gece hayır, halim yok. Yeni kadınla da derdin çok olur, aslan krala derman yok. Kükre aslanım hayır, hayır yok. Bu gece hayır, halim yok. Yedi bela bu evde ben aslan kralım, hep akıllı ol.